Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu akşamki videomuzun konusu mücadelemiz dikkat mi çekti? Şimdi sevgili arkadaşlar, yani aşağı yukarı yirmi videoya yanaştı. Bu vatan sevgimiz hakkında, vatanda olan bu mutsuzluk, moral bozukluğunu düzeltmek hakkında bizim girişimlerde bulunduğumuzu arkadaşlarımla beraber kendi elimizin elimizden geldiğince, kendi kudretimizce insanları e, mutlu etmek, insanların huzura kavuşup bu yaşadığımız Türkiye'de e, her zaman güzel bir şekilde bir e, nasıl söyleyeyim, bayram havasında yaşamamız için bir iyilik yoluna çıktığımızdan bahsediyoruz. E şimdi sevgili arkadaşlar, şunu, bunu söyleyeyim size, yani biz bir mücadeleye başladık. Her videolarımda da bunu söylüyorum. Biz menfaatsiz bir şekilde bu vatan, vatan için, e, vatanımızda e, huzursuzluk yaşanmaması için, e, ayrışım yaşanmaması, kardeşliklerin ve beraberliklerin e, devamlı olması için biz kendimizi, e, vücudumuzu, bu elimizi değil sadece vücudumuzu taşın altına koyduğumuzdan bahsediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, dünya tarihine bakarsanız başarılı insanların her zaman e, cesaretli ve e, nasıl söyleyeyim, hiçbir şeyden korkmadan, hiçbir riskten e, korkmadan, çekinmeden, hiçbir güçten korkmadan e, mücadele veren insanlardan meydana geldiğini görmektesiniz. Yani merak ediyorsanız bunu internete bakıp büyük başarılara ulaşan insanların cesaretli e, ve mücadeleci, her zaman e, verdiği kararlar doğrultusunda çok büyük mücadele veren insanlardan olduğundan oluştuğunu göreceksiniz. İnternete bakıp bunu siz de görebilirsiniz. E şimdi bizim mücadelemiz e, dikkat mi çekti? Yani biz şimdi bu konuya ben yüzeysel olarak baktığımda, yani biz dikkat çekmek için e, bir şey yapmıyoruz. Yani biz dikkat çekme amacıyla bu yola girmişsek kesinlikle bu konu hiçbir zaman başarıya ulaşamaz. Yani biz <clears throat> dikkat çekmek amacıyla e, bir şeyler yapan insanlar, onlar şov yaparlar. Yani e, gösteriş yaparlar ve e, lamba günü sönerler. Yani biz öyle dikkat çekmek e, veyahut da bir nasıl söyleyeyim bir şov amacıyla bu yola çıktığımızdan hiçbir zaman bahsedilemez. Yani ben şunu söylüyorum, cengaver insanların cesareti, vatanını e, öyle e, çok seven insanların cesaretini e, ortaya koyduğundan e, bahsedilir. Yani cesaretli insanlar hiçbir zaman dikkat çekmek veyahut da böyle bir e, şov yapma amacıyla hiçbir zaman bir girişimde bulunmazlar. Biz sadece ben söylüyorum ki ben ve arkadaşlarım e, yüreğimizde olan, ciğerlerimizde olan vatan sevgisini baz alarak bu yola çıktık ve hiçbir güçten, hiçbir şeyden korkmadan Rize'de insanların birleşmesi ve morallerinin yerine gelmesi, dostlukların, kardeşliklerin çok büyük bir şekilde yaşanması için bir mücadele verdik ve bunun da karşılığını çok güzel bir şekilde almaktayız. Yani bizi insanlar, bizi tanımayan insanlar bizimle gelip tanışmak istiyorlar. Bizim nasıl bir mücadele verdiğimizi vatan için, vatanın moralli olması için, vatanda huzurun olması için nasıl bir mücadele verdiğimizi ben ve arkadaşlarımın nasıl söyleyeyim yüzlerinden okunuyor. Yani biz hiçbir zaman böyle bir e, şov yapma amacı hiçbir zaman gütmedik. Yani o şov yapan insanlar aynı şeydir, böyle e, mum ışığı gibidir. Yani bir rüzgar estiği zaman bütün cesaretini kaybeder, bütün e, kararlarını unutur ve kendi basit hayatına devam eder. Ama biz öyle bir yolda değiliz. Yani biz menfaat beklemeden bu yola çıktık. İşte küresel çapta diyorum, yani küresel çapta bir e, huzursuzluk var, bir mutsuzluk var. Ya bu da bir, Türkiye'de, dünyada olan bir devlet olduğuna göre, biz de bu dünyada yaşadığımıza göre bu mutsuzluğu kendi hayatımızda yaşadığımızı herkes, bütün Türk milletine sorsam bunu e, söylerler. Yani cesareti olmayan insanlar hiçbir zaman e, zafere ulaşamazlar. Ciğerinde olan o aşkı, insan sevgisini, vatan aşkını, muhabbet ve birlik sevdasını hiçbir zaman taklit edilerek hiçbir başarıya hiçbir zaman kimse ulaşamamıştır. Bundan sonra da ulaşamaz. Yani benim hayat felsefemi öğrenmek iste, öğrenmek isteyen insanlara buradan söyleyeceğim cümle şudur. Biz öyle şova mova bakmayız. Biz şov yapmayız yani. Biz ciğerimizde ne yaşandıysa onu korkmadan ortaya koyabilecek insanlar topluluğuyuz. Vatan aşkı denildiği zaman bu çok önemli bir konu olduğundan ben bahsetmekteyim her zaman. Vatan aşkı çok değişik bir duygudur. Yani vatan aşkı öyle taklit edilebilecek, şovla ulaşabilecek, böyle klişele, klişeleşmiş e, gösteriş e, içeriği olan davranışlarla ulaşılabilecek bir aşk değildi vatan aşkı. Vatan aşkı herkesin e, içerisinde varsa o meydana çıkar. Öyle taklit edilebilecek bir e, vatan aşkı diye bir e, terim yoktur hiçbir zaman. Vatanını eğer seviyorsan, vatanında bir muhabbetsizlik, bir e, moral bozukluğu, bir olumsuzluk görüyorsan, eğer sende o cesaret varsa dersin ki ben elimden geldiğince bu olayı çözebilirim. Ben bu kabiliyete sahip bir insanım. E, fikrinde olan insanlar cesaretini eğer ortaya koyarsa bu başarıya ulaşırlar.